Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amin. Bugünkü dersimizin konusu hataları bağışlamak ve cahillere asla uymamak. Ve a'rid anil cahilin. Allah'ım cahillerden, yüz çevirenlerden eyle, cahillerden eyleme bizi. Evet. Ayşe annemiz Allah ondan razı olsun naklediyor. Diyor ki Ayşe annemiz, Resulullah Selam Uhud Savaşı'ndan daha çetin bir gün gördün mü? Gördün mü? Diyor sordum. Yani en şiddetli savaş Uhud Savaşı'ydı. Ondan daha çetin bir gün gördün mü ya Resulallah? Aleyhisselam buyurdu ki, evet, senin kavminden çekmediğim cefa, görmediğim eza kalmadı. En ağır da onların bana Akabe günü yaptıklarıdır. Taifli Abdül Kulal oğlu İbni Abdülyalil'e kendimi takdim edip bana yardımcı olmalarını rica ettiğim zaman isteğimi kabul etmemiş ve reddetmişlerdi. Ben de mahzun bir şekilde Mekke'ye geri dönüyordum. Ancak diyor ki Karnus Sali Serib mevkiine varınca kendime gelmeye başladım. Başımı semaya kaldırıp baktığımda bir bulut beni gölgelediğini fark ettim. Dikkatli bir şekilde bakınca bir de ne göreyim? Bulut içinde Cebrail aleyhisselamı gördüm. Bana şöyle seslendi Cebrail: Her şeyi işiten ve bilen Allah, kavminin sana söylediklerini ve sana ettikleri çirkin işleri işitti ve gördü. Onlar hakkında dilediğini kendisine emredesin diye sana dağlar meleğini gönderdi Cenab-ı Hak. Az sonra diyor baktım ki bu dağlar meleği bana seslendi ve selam verdi. Dedi ki, ey Muhammed, Allah kavminin sana söylediklerini hepsini işitti. Ben dağlara nazaret eden meleğim. Rabbim dilediğini bana emretsin diye beni sana gönderdi. Dedi ki, ey Muhammed, sen bu kavim hakkında ne istiyorsan bunlara onu yapayım. Onun için gönderdi. Şimdi dilersen dile. Eğer onların üzerlerine iki dağı kapamamı dilersen emret, hemen kapıya vereyim. Hemen kapatayım. Yani onları yok edeyim.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hayır dedi. Ben onların helak olmalarını değil, bilakis Allah'ın onların nesillerinden yalnız Allah'a ibadet edecek, ona hiçbir şey ortak koşmayacak muvahhidin bir kimse eğer yani çıkıyorsa onun hatırına, hürmetine onları helak etme. Demek ki iman eden bir mümin bir kavim, belki bir ümmete bedeldir. Neden? Çünkü kainatın dengesi müminin imanıdır. Bir insan iman ederse o kainattaki denge sabit kalır. Yani ne zaman kıyamet kopar? Bir mümin kalmayıncaya kadar. Yani demek bir mümin kalıncaya kadar Allah o müminin imanı hürmetine kıyameti koparmaz. Bu hadis Buhari'de geçiyor. Buhari ve Müslim'de geçiyor cihad bahsinde. Bundan ne anlıyoruz? Bundan şunu anlıyoruz. Demek ki nasıl en büyük affedici Allah'sa, Allah'tan sonra peygamberlerse, öyleyse iman eden müminler de yani selameti için, yani insanların selameti ve menfaati ve iman etmesi için her türlü fedakarlık yapmalar lazım. Allah'ım bizi de ciddi manada o iman edip, o iman ettikten sonra da insanların imana gelmesi için her türlü fedakarlık yapan o peygamberler zümresine ilhak eylesin Cenab-ı Hak. Başka bir hadis yine Enes naklediyor. Diyor ki bir gün ben Resulullah'la beraber sefere çıkmıştım ve bir Arabi geldi. Diyor ki o Arabi da diyor Necran kumaşından yani üretilen kenarları sert ve kalın bir giysi peygamberimizin omuzunda vardı. Derken bir bedevi diyor Resulullah geldi. Arkasından yetişti peygamberimize. Ondan sonra o hırkayı çekti sertçe. Sonra diyor ki öyle sertçe çekti ki boynuyla omuzu arasında baktığımda çekmenin şiddetinden dolayı giysinin kenarının onun teninde iz bıraktı. Bedevi bu kaba davranışıyla yetinmeyip adeta böyle bir dalga geçti. Dedi ki ey Muhammed, elinde bulunan Allah'a ait mallardan bana da verilmesini emretsene dedi. Allah Allah. Resul-i Ekrem Aleyhisselam hiçbir şey olmamış gibi davrandı ve şöyle dedi. Dedi ki güldü. Buna baktı Bedevi'ye güldü. Ve dedi ki bir şeyler buna verin.
Allah Allah. Bu hadis de yine Buhari ve Müslim'de ve edep bahsinde geçiyor. Tabii ki o bir peygamberdir. Allah'ım o peygamberlerin o âli ve yüce ahlakını bizlere de nasip et ya Rabbi. Yani sen kalkıyorsun. Sen bir adama hizmet ediyorsun. Adama ders veriyorsun. Adama her türlü yardımda bulunuyorsun. Bir yerden ta bir yerlere kadar çıkarıyorsun ve daha sonra bakıyorsun ki en büyük darbe ondan yiyorsun. Tabii ki bu şimdi yani sana bize mahsus. Hayır. Bir bakıyorsun ki yıllarca beraber yaşamış Lut Aleyhisselam'ın en büyük darbesi hanımındandır. Nuh Aleyhisselam'ın en büyük darbesi hanımı ve çocuğundandır. Hazreti Muhammed'in en büyük darbesi en yakın akrabaları ve amcalarındandır. Yani şimdi ne diyebiliriz? Yani bu Cenab-ı Hakk'ın bir takdiridir. Yani eğer o peygamberler en yakın akrabalarından veya hakikaten hizmet ettiği en büyük insanlardan bu yani o insanlarda eğer bu darbeyi görmeseydi biz bugün isyan edecektik. Demek ki bu bizim için bir derstir. Yani Allah bazen en yakın kişiyle insanı ne yapıyor? İmtihan ediyor. Ben de şöyle bir dua edeyim. Ya Rab, beni ve benim gibi iman eden bütün müminleri evlatlarıyla, mallarıyla ve açlıkla imtihan etme. Elhamdülillah bugün aç değiliz. Fakat yerimiz rahattır. Gafletten ve şımarıklıktan dolayı ve dünya sevdası ve dünya hırsından dolayı kendimizi perişan ediyoruz. Yine bakıyorum ki sanki hiç ölmüyormuş gibi öyle bir dünyaya sallıyoruz ki bizim hakkımız olmadığı yerde hakka ne yapıyoruz? Hakkımdır diye iddia ediyoruz. Veyahut da öyle haddimizi aşıyoruz ki ağzımızdan çıkan söz kulağımız duymuyor. Ve bir de Peygamberimiz diyor ki mesela benim ümmetim her günah işleyebilir ama yalan söylemez. Fakat maalesef yani bu yalan da büyük bir beladır. Yalan konuşan adam namazı da kabul olmaz, orucu da kabul olmaz. Hiçbir şey kabul olmaz. Çünkü yalancı Allah'ın düşmanıdır. Allah'ım bizi her türlü yalandan ve fitneden koru. Yine es-sebu kel-faili. Bir insan bir amel işlediği zaman o amelin içinde eğer iyiliğe sebep olmuşsa o iyilik kendisi yapmıştır. Kötülüğe sebep olmuşsa o kötülüğü kendi yapmıştır. Çünkü şer'i kural budur. Es-sebebu kel-faili.
Dün bir misal vermiştim. Yine bir misal vereyim. Bir adam bir camiye vesile olsa, sebep olsa, kendisi o camiye para sarf etmese dahi o caminin sevabı kendisi kazanmış gibi Allah ona sevap yazar. Bir adam da bir içki masasını kurar, o içki içmese dahi kurduğu için, sebep olduğu için o içkinin bütün günah ve vebalı ona aittir. Demek ki Allah'ın bizi daima sen razı olduğu amellere sebep kıl, senin razı olmadığı amellere bizi sebep eyleme. Bu hadis de yine Buhari ve Müslim'de edeb bahsine geçiyor. Yine başka bir hadis-i şerifte an İbn Mes'ud radıyallahu anh kâle keenni enzuru ila Resulullah yahki nebiyyen minel enbiyâi salavatullahi ve selamuhu aleyhim darabehu kavmuhu feedmevhu ve huve yemsahu demme an vecihi ve yekul Allahümme gfir li kavmi fe innehum la'lemun. İsa aleyhisselam iki tane arkadaşını, bazıları diyor ki onlar da peygamberdi. Ondan sonra şeye göndermiş, Hatay'a göndermiş. Sonra takviye olarak birisini daha göndermiş. Tabii ki bu iki arkadaş gidince kimi diyor ashabul, yani İsa Aleyhisselam ashablarıdır, arkadaşlarıdır. Kimi de diyor ki onlar da peygamberdi. Giderken ilk Habib-i Neccar'a misafir oluyorlar. Ve daha sonra tebliğe başlıyorlar. Ve daha sonra günün birisinde o iki yani havari, İsa Aleyhisselam'ın havarileri insanlara tebliğ ederken o esnada insanlar bunları dövmeye kalkışıyorlar ve dövüyorlar. Habib Neccar da Hatay'ın en uzak ve yukarı yerden onları görünce koşuyor. Ve câe min aksal medîneti raculun yas'a ilâ ahirihi. Gidiyor, diyor ki ya niye bunlar diyorsun, nedir? Diyorlar bunlar yani putperestlerimize karşı dil uzatıyorlar ve diyorlar ki bunlar hak değildir. İşte Allah birdir, şeriki yoktur. İsa Aleyhisselam da Allah'ın peygamberidir diye. Peki diyor ki bunlar bunu anlatırken sizden herhangi bir ecr, mükafat istiyorlar mı? Hayır. Öyleyse diyor bunlar haktır. Dövmeyin bunları. Vay sen de onlardan mısın diye vuruyorlar. Vurunca tabii ki o da şöyle diyor. Diyor ki Allahümme gfir li kavmi, ya Rabbi benim bu kavmi bağışla. Fe innehum la a'lemun. Bunlar bu hakkı bilmiyorlar. Yani bakın o Habib Neccar dahi kavmi için ne diyor? Hulasa her bir peygamber, her bir sahabi, her bir peygamber ve sahabi yolunda giden mümin elbette yani bu cahillerin cehlinden Allah'a sığınır ve yine Allah'ım eğer mümkünse bu cahillerin cehlinden kurtar ve onlara iman nasip eyle. Böyle bir dua etmişler. Bu hadiste Buhari'de ve Müslim'de yine geçiyor.
Enbiya ve cihat bahsindedir. Cenab-ı Hak bizi yani kulların hatalarını affedenlerden eylesin. Fakat o affederken de yine şu duayı unutmamak lazım. Ya Rabbi, onların cehlinden bizi koru ve onları da o cahillikten kurtar ve bilinçli bir amel onlara nasip eyle. Taklidi değil, tahkiki. Üçüncü nükte, aziz hemşehrilerim, yani aziz dava arkadaşlarım ve Kur'an talebelerim, katiyen biliniz ki, kesin biliniz ki, daire-i meşruanın haricinde zevklerde Allah'ın size tanımadığı bir dairede, Allah'ın size tanımadığı bir yolda, siz o yolda kesinlikle zevk alamazsınız. O zevk de zevk değildir. Lezzetlerde 10 derece onlardan ziyade elemler ve zahmetler bulunduğunu. Mesela bir adam şeriat dairesinde çıksa, haram dairesinde zevk-ü safaya düşse, o zevk-ü safanın sonunda öyle bir elem görecek ki hepsi göz önüne gelecek ama işten geçecek. Yani sen dünyada doğru konuşmalısın ve doğruyla beraber adım atmalısın. Yalana tevessül edersen, fitne fucura girersen, harama dalarsan o sana öyle büyük bir mal olur ki sen daha sonra diyeceksin ki keşke bunları yapmasaydım ama başın belaya girer, bir daha çıkamazsın. Yani hem dünyada hem ahirette insan perişan olur. Allah bizi de dünyada halal daireden çıkarma, haramdan bizi uzaklaştır, halala iktifa eden müminlerden eyle. Risale-i Nur yüzler kuvvetli delillerle, hadisatlarla ispat etmiştir. Risale-i Nur binlerce delillerle ve binlerce olaylarla bu olayı tespit etmiş. Demiş ki halal dairenin zevki dünyada da ahirette de saadettir. Haram dairenin zevki dünyada da bela musibettir, ahirette de bela ve musibettir. Uzun tafsilatı Risale-i Nur'da bulabilirsiniz bu meselenin. Ez cümle diyor ki Üstad bir zaman küçük sözlerden 6. 7. 8. sözler ve gençlik rehberi benim bedelime sizlere tam bu hakikati gösterecek. Hangi hakikati? Halal daireye iktifa, haramdan uzak. Yani Allah'ın razı olmadığı hiçbir amele tevessül etme. Etsen ne olur? Onun bedeli ödemeden ölemezsin.
Allah'ım bize böyle bir bedel de ödetme, bir harama da girdirme bizi. Halal daireye iktifa eden ehl-i imandan eyle. Onun için daire-i meşruadaki keyfe iktifa ediniz. Yani şeriatın size tanıdığı hakka iktifa edin. Şeriat dairesinin dışına çıkmayın. Ve kanaat getiriniz. Yani o halala kanaat getiriniz. Sizin hanenizdeki masum evlatlarınızla masumane sohbet yüzer sinemadan daha ziyade zevklidir. Yani sen halal dairede kendi çoluk çocuğunla sohbet etmen, muhabbet etmen dışarıdaki 1000 derece o televizyon filmlerinden daha evladır, daha güzeldir, daha hoştur. Maalesef biz ailemizi unuttuk. Dışarıdaki daima televizyon filmlerine ve programlarına bakıp ve ahlakımız bozulmuş fakat haberimiz yok. Allah'a binlerce şükür. Yani şimdiye kadar Cenab-ı Hak bir televizyon bize nasip etmedi ve böyle bir şeyle meşgul olmayı da Cenab-ı Hak bize nasip etmedi. Allah'ım bizi daima Kur'an'ı ve hadis derslerinde ve Risale-i Nur derslerinde bizi meşgul eyleyip ömrümüzü bu şekilde tükenmeyi bizlere nasip ve müyesser eyle. Hem katiyen biliniz ki bu hayatı dünyeviyede hakiki lezzet iman dairesindedir ve imandadır. Kesinlikle dünyadaki bütün lezzetler, dünya hayatındaki bütün lezzetler nerededir? Hakiki lezzet ve iman dairesindedir. İman dairesinin dışında lezzet bir mümin aramamalı. Ve amali salihanın, salih amellerin her birisinde bir manevi lezzet vardır. Yani Allah ve Resulü razı olduğu her bir amelde insan ruhen, vicdanen, aklen, kalben rahat eder. Yani saadetli yaşar. Ve dalalet ve sefahatte, sapıklıkta ve batılda bu dünyada dahi gayet acı ve çirkin elemler bulunduğunu Risale-i Nur yüzler katı delillerle ispat etmiştir. Kesinlikle sapıklığa düşen, hakkın dışına çıkan, yalana tevessül eden, fitne fucura başlayan, şahsi menfaatini Allah'ın şeriatına sed eden kişiler kesinlikle Allah onları dünyada da ahirette de rezil eder ve perişan eder. Adeta imanda bir cennet çekirdeği olduğu gibi dalalet ve küfürde de ve sapıklıkta da cehennem çekirdeği vardır. Ben kendim, Üstad diyor, ben kendim diyor, çok tecrübelerle ve hadiselerle, olaylarla aynel yakin, yani bizzati gördüm ve Risale-i Nur'da bu hakikati tekrar ile yazılmış en şedid, muannid ve muterizlerin eline girip hem resmi ehli vukuflar ve mahkemeler o hakikati cerh edememişler. Yani Adam mesela diyelim ki güçlüdür. Birilerine ondan sonra bir zarar vermek ister ve verir de zahiren. Sonra öyle bir belaya girer ki. Mesela misal diyorum. Nemrut çok güçlüydü. İbrahim Aleyhisselam'a ne yaptı ki? Firavun çok güçlüydü. Musa Aleyhisselam'a ne yaptı ki? Evet. Kemalistler çok güçlüydü. Üstad bir zaman ne yaptılar ki? Demek ki zalim ne yaparsa yapsın, mazlum Allah'la beraberdir. Allah mazlumu zalime yem etmez. Zalimi öyle perişan eder ki dünyada da ahirette de daima lanetlere mazhar olurlar. Şimdi sizin gibi mübarek ve masum hemşirelerime ve evlatlarım hükmünde küçüklerinize başta Tesettür Risalesi ve Gençlik Rehberi ve Küçük Sözler benim bedelime sizlere ders versin. Ben işittim ki benim size camide ders vermekliğimi arzu ediyorsunuz. Fakat benim perişaniyetimle beraber hastalığım ve çok esbab bu vaziyete müsaade etmiyor. Tabii ki bir mümin için her yer camidir. Cami de camidir, dünya da camidir, dağ da camidir, ev de camidir. Bir mümin her yerde daima iffetli olmalıdır. İffet nedir? İffet haddini aşmamak. İffet kötü söz kullanmamak. İffet haramı yememek. İffet kulun hakkına girmemek. Yani iffetli adam kimdir? Şeriat dairesinde hareket eden kişidir. İffetsiz adam kimdir? Allah'ın ve Resul'ün dışına çıkıp nefis ve şeytana yem olan ve nefsin hevesine göre hareket eden kişidir. Allah'ım bizi iffetli eyle, iffetsizlerden eyleme. O iffetsizleri de Ya Rabbi, eğer Ya Rabbi ilmi ezelide ıslaha mümkünse iffetli eyle. Yoksa bir an evvel ona rezil rüsvay eyle, ümmeti Muhammed'e değil, kendi belalarını kendi elinden ver. Ben de sizin için yazdığım bu dersimi okuyan ve kabul eden bütün hemşehrilerimi, bütün arkadaşlarımı, bütün manevi kazançlarıma ve dualarıma nur şakirtleri gibi dahil etmeye karar verdim. Ben de aynı üstad gibi diyorum ki, yani kim şeriat dairesinde bu dersleri okuyup, anlayıp ve bu şekilde iffet dairesinde yaşamaya imkan dahilinde çalışanlara elbette daima duamdadır. Allah'ım bizi birbirimize dua edip ve yarın mahşer gününde birbirimize yani şefaatçi edip ve iyilikte şehadet etmeyi bize nasip eyle, kötülükte değil. Eğer siz benim bedelime Risale-i Nur'u kısmen elde edip okusanız veya dinleseniz o vakit kaidemiz mucibince bütün kardeşleriniz olan Nur şakirtlerinin manevi kazançlarına ve dualarına da hissedar oluyorsunuz. Biz de elhamdülillah her gün ders yapıyoruz. Bu derslerimizi dinleyen, okuyan ve aynı zamanda yaşamaya çalışan bütün ehli imana Allah'ım onları dünyada da ve ahirette de saadette eyle ve Efendimiz'e komşu eyle. Ben şimdi daha ziyade yazacaktım üstad diyor. Fakat çok hasta ve çok zayıf ve çok ihtiyar ve teshihat gibi çok vazifelerim bulunduğundan şimdilik bu kadarla iktifa ederim. El baki huvel baki. Duanıza muhtaç kardeşiniz yani üstadımız Said Nursi ve yine beni dinleyen duanıza muhtaç ben Hasip Danış. Allah hepimizi Kur'an'ı okuyup, hadisi okuyup, Risale'ni okuyup, anlayıp, yaşayıp ve hakkıyla tebliğ eden müminlerden eylesin. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Lillahi Teala El Fatiha.